Reha, Hande'nin aldatma iddialarının arkasındaki gerçeği ortaya çıkarmak için daha derin bir araştırmaya girişebilir. Bu süreçte, Hande'nin geçmişine dair yeni detaylar gün yüzüne çıkabilir. Reha'nın güveninin sarsılması, onun yalnızlaşmasına ve çevresindeki insanlarla ilişkisinin zarar görmesine neden olabilir. Hande ise Reha'nın güvenini yeniden kazanmak için ailesini ve arkadaşlarını devreye sokabilir. Ancak bu çaba, Reha'da tam tersi bir etki yaratabilir ve çiftin ilişkisi telafisi zor bir kopma noktasına gelebilir. Beklenen gelişme, Hande'nin masum olduğunu kanıtlaması ya da Reha'nın tamamen ona sırt dönmesi, hikayeyi yeni bir yöne çekebilir. Hande, bir yalanı örtbas etmeye çalışıyorsa, bu durum daha büyük çatışmalara neden olabilir. Filiz'in Türkan ve Gülnaz'la olan yüzleşmesi, ilişkilerin iyice gerilmesine neden olabilir. Türkan, yalanlarını örtbas etmek için yeni hamleler yapabilirken, Gülnaz arada kalmanın getirdiği stresle daha da savunmasız bir hale gelebilir. Filiz, bu karşılaşmadan güçlenmiş bir şekilde çıkmak için destek arayabilir ve kendisini haklı göstermek için geçmişteki olayları deşebilir. Beklenen gelişme, Türkan'ın, Filiz'in üzerine daha fazla gitmesi ve olayların beklenmedik bir yüzleşmeyle sonuçlanması muhtemel. Gülnaz ise tarafını seçmek zorunda kalabilir ve bu durum köklü bir ayrılığa ya da yeniden bir uzlaşmaya zemin hazırlayabilir. Kıvanç'ın, Irmak'a karşı oynadığı oyun beklenmedik bir şekilde geri tepebilir. Irmak, Kıvanç'ın duygularıyla oynadığını fark ettiğinde ona karşı tavır alabilir ve bu durum Kıvanç'ın planlarının tersine dönmesine neden olabilir. Öte yandan, Ceyda'nın Irmak'ın etkisiyle davrandığını öğrenmesi, iki kadın arasında ciddi bir gerilime yol açabilir. Beklenen gelişme, Kıvanç, Irmak'a karşı duygusal bir bağ geliştirebilir, bu da Ceyda'nın Kıvanç'a olan ilgisini daha saplantılı bir hale getirebilir. Irmak, Kıvanç'ın oyununu açığa çıkararak onu utandırabilir ve ilişkilerde dengeleri tamamen değiştirebilir. Bora, Karsu'nun duygularını öğrendikten sonra ona karşı daha açık bir tavır sergileyebilir. Bu durum, Karsu'nun cesaretini artırabilir ve ikili arasındaki bağın daha da güçlenmesine neden olabilir. Ancak Zeynep, Bora ile yaptığı konuşmamın ardından onu köşeye sıkıştırmaya çalışabilir ve bu durum Bora'nın Karsu'ya olan yaklaşımını daha karmaşık hale getirebilir. Ayça, Bora'nın ilgisizliğini Zeynep'e bağlamışken bu durumdan haberdar olduğunda işler daha da karışabilir. Beklenen gelişme, Bora ve Karsu arasındaki çekim, Zeynep ve Ayça'nın müdahaleleriyle büyük bir çıkmaza girebilir. Bora'nın bu duruma vereceği tepki, onun karakterindeki önemli bir kırılmayı yansıtabilir ve hikayeyi yeni bir yöne çekebilir.